Selam arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Karaca mağazasına gidiyoruz. Karaca mağazasında şahane yeni ürünler var, dev indirimler var. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup bize destek olur musunuz? Lütfen on bin abone olmayı çok istiyoruz. Butonlara basalım, on bin olalım. Çok şahane cıvıl cıvıl ürünler var. Hepinize keyifli seyirler. Bunları göstermek istiyorum. Bunlar biraz kaba ama <laughs> yani bana göre öyle yani. Şöyle iki kişilik kahve fincanı gelmiş. Bunlara bayıldım. dokuz yüz T L'ymiş. Şöyle göstereyim. Bir dakika. Şahane görünüyorlar. Gerçekten rengine bittim. Bak T V battaniye'de bir ana bir bedava varmış. sekiz yüz, dört yüze mi geliyor?
dört yüze geliyor T V battaniyeleri bak.
Bak şu.
Zaten gördüğünüz gibi.
Şöyle göstereyim bak. sekiz yüzden dört yüze geliyor T V'ler.
Bunlar da güzel bir indirim olmuş.
Şunun güzelliği. Bir de Noel Babalı var. Bunun fiyatı ne kadar acaba ya?
Takım sanırım bak.
Evet bak.
Dörtlü takım gibi.
Hı hı, dörtlü espresso fincan takımı diyor.
Burada da yazmıyor.
Neyse çok da ellemeyelim çünkü biraz üst üste gibi duruyor. Ben şöyle kolaylar alayım dur.
Şunlar da
Mesela bu. Bu üç yüz elliymiş.
şu beş yüz lira.
Altılıdır herhalde değil mi? Bir tanesi değildir.
Bilmiyorum onu.
<laughs> Tamam tamam. Şu tabaklara bakalım mı? Şahane duruyor. Ama bak çok böyle şey ellemeyelim.
Tamam.
Çünkü biraz üst üste koymuşlar gibi geliyor. Mesela buna bakabiliriz ağaç şeklinde.
Hı hı.
yedi yüz doksan dokuz diyor. Bunlar bir yana bir bedava, iki al bir öde. yedi yüz doksan dokuzun yarısı.
Ha, iki al bir öde.
Yani dört yüze geliyor.
Dört.
Tamam o zaman daha iyi. Çok daha iyi yani.
Aynen.
Dur şuna bakacağım. Bir şey söyleyeceğim. Ben bunu internet sitesinde de görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti.
Ha,
Şimdi buraya da gelmiş. sekiz yüz diyor. dört yüze düşecek.
belki internette falan outlet falan var mı?
Orada da yok, aynı fiyat oluyor. Ne oluyor?
Outlet falan.
Yok aynı.
Aynen.
Hı hı. Ama bak şunların güzelliği. Bir de neye bakalım? Farklı olarak. Şuna. Peçeteleri gördün mü? yüz. yüzmüş bunlar. Kaç tane var içinde? yirmi mi? Nerede yazacak ki? Ben gözümün önünde görmüyorum herhalde.
Onu mu yazmıyorsun?
Anlamadım ki. <laughs> Ama sen de gördüğüne göre demek ki yazmıyor.
Yazmıyor. Ben görürdüm.
Şunları gördün mü? Bak bak şeker şeklinde kavanoz. Çok ellemek istemiyorum ama.
Evet.
Dur sen elle. Dur ben önüne al. Şunu alayım.
Sen, sen çantanı belki şey yapabilirsin.
Evet. Onu alsan altına bir bakar mısın? sekiz yüz diyor. Yani iki tane alıyorsun dört yüze geliyor tanesi.
İyiymiş. Buna bu alınabilir.
Bence de iyi. Bunlar şöyle çok güzel şekerler koyulur böyle bonibon falan gibi. Değil mi? Çok hoş olur. Şunu gö- ne göstermedik başka? Dur gel. Şunu. Ay gel bakalım hemen. Aa şey bunlardan çok güzel hediye olmaz mı?
Evet.
dört yüz yazıyor.
Ha, İsim şeyi.
iki yüze gelir. dört yüz elliymiş.
dört yüz elli iki yüz yirmi beş iki al bir öde miydi?
<laughs> iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşe geliyor. Aynen. Hepsinde var buradakilerin.
Bu buna verilebilir. Bu ucuz.
Bence de.
İki.
Ee, bu dört yüz elliye geliyor.
Aynen dört yüz elli.
yedi yüzmüş bu. Şimdi iki tane alıyorsunuz üç yüz elliye şey için.
Bak bu da güzel hediye olabilir. Ama bunu kötü boy. Yani
Şöyle çok tatlı fincanlar gelmiş. Bunlar da altı kişilik ee, ne kadarmış? bin T L'ymiş bak. Şöyle arkasında bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Ay kurabiye adamlar. Çok güzel.
bin lira iyi gibi.
altı kişilik on iki parça. Bence de. bin lira iyi gibi. Hadi onu da şunu da gösterelim. Bunu demin çok beğendik. Onu da gösterelim. Bu iki kişilik yedi yüz T L'ymiş. Ama şekilleri falan çok güzel. Şu kulpu falan çok hoş. Detaylı. Ha bir de şu takım çeşitlerini de göstereyim.
Bak bin liraymış, bin altı yüz liradan.
Şunlar bin lira şu ikisi. Şunlar.
Ha, onlar bin lira. Tamam.
Bu, bu bin lira. Diğerleri bin iki yüz.
Şunlar da, bunlar da bin iki yüz lira. Şu çok güzelmiş bak. Gördün mü?
Dur.
bin altı yüzden inmiş. Şunlar farklı bak. Şöyle çift kişilik yüzde yüz pamuk nevresim takımları bin altı yüz liradan bin iki yüz liraya inmiş. Şöyle nakışlı falan.
Hı hı, güzel.
Güzel.
Şunlar sekiz yüz mü? bin yüzden inmiş.
Hmm. Bomba bak.
Bak göstereyim. Şunlar dokuz yüz.
Şunlar dokuz yüze inmiş. Hem de bin iki yüzden.
Bir dakika. dokuz yüz bunlar.
Şunlar Sarah Anderson'ın şeyleriymiş markası.
Hızlıca bir göstereceğim. Başka var mı bir şey? Farklı çeşidi.
Çeşit şu.
Şöyle gösteriver. Bunlar dokuz yüz. bin iki yüzden inmiş.
Hı, bak şu var.
Şunlar da dediğimiz gibi Sarah Anderson tek kişilikler bin yüzden sekiz yüze inmiş.
Kalpli.
Bir dakika. Oğlum öyle bir ağır ki.
İki tane birden çektim ondan.
Aa, tamam pardon yanlış olmuş. Bunlar sekiz yüz.
Bak bunlar güzel. Kalpli.
Bak bunlar da bin sekiz yüzmüş. Ama bunlar Karaca Home'un, Sarah Anderson değil.
Ha, şunu beğendim ben. Şu çok güzel. Şu renk.
Yatak örtülerini göstereyim. Aa yok, nevresim takımıymış bunlar.
Ha.
üç bin dokuz yüz.
dört bin üç yüzden inmiş bak. Şunlara bayıldım bak, çok güzel. Gel bunları bir güzel gösterelim arkadaşlara. Şu var.
Hı hı, bak yeşil.
Pembesi var yukarıda. Pembe gibi.
Güzel.
Hmm.
Bunlar da yeni. dört bin üç yüzden dört bine düşmüş.
Şeyli bunlar. Dokularına bayıldım. Çok güzel. Şurada açıkları var. Bak.
Baksana.
Şöyle nakışlı makışlı güzel. Yeşili de var onun, gördün mü sen?
Nerede bu mu?
Evet.
Vallahi çok hoş.
Yeşili var. Bak açık açığını da koymuşlar. Yeni koleksiyon gelmiş arkadaşlar. Ee, pamuk saten çift kişilik nevresim takımı üç bin lira. Bak şunların güzelliğine bak.
Çok güzel bunlar.
Tam çeyizlik ha. Şeyleri, dokuları falan çok güzel. Şu üsttekini de bir göster istersen.
Gösteriyorum. Hı hı.
Çok güzeller. Bayıldım bunlara. Şu sarıya. Sarı çok güzel. Arkadaşlar şunlar kom, Comfort set. İkinci ürün kasada yüzde elli indirilmiş bunlarda. Fiyatları dört bin lira. Çift kişilikler. Tek kişilikleri de e, onu yazmıyor şimdi, ona bir şey söyleyemeyeceğim.
Yazmıyor onları.
Şu çok güzel bak. Gördün mü? Hepsi birbirinden güzel. Şu da güzel. Laciverti var onun.
Bak bunlar sekiz yüz lira, gördün mü?
bin altı yüzden inmiş. Ha.
Çok ucuz.
Çift kişilik bir de.
Yani çok ucuz değil de uygun yani.
Uygun uygun.
Hı hı, şunlara bakalım.
Pikeler bin üç yüzden altı yüze inmiş. Müslim pike.
Şunlar var çift kişilik pikeler. bin iki yüzden beş yüzeymiş bunlar da.
Hmm, Şunlar da bin iki yüzden beş yüzeymiş. Bunlar çift kişilik pike geldi.
Arkadakileri göstereyim. sekiz yüz, dokuz yüz.
Oo, bunlar da
Çift kişilik dokuz yüz, tek kişilik sekiz yüz.
pamuklu pikeymiş bunlar.
Bak.
Görüyorsunuz zaten indirimleri. Bak açıkları da şurada.
Güzel.
Onlar başka mı? Pike takımı.
Onlar bin üç yüz. Evet. iki bin yedi yüzden inmiş onlar da.
Ha, onlar pike takımı.
Bak bunlar da pike takımları çift kişilik iki bin beş yüzden bin iki yüze inmişler. Bunlar da güzel.
Yarı yarıya. yüzde elli indirim var bunlarda.
Evet.
Bak şöyle bir tane açığını koymuşlar. Şunda farklı renkleri de var.
Hı hı. Dur göstereyim onu da.
Hmm, güzelmiş.
Bunlar da bin beş yüz.
Bunlar bin beş yüz mü? Bambu. Bambu pike takımıymış. üç bin beş yüzden.
Tek kişiliği de bin üç yüz.
Tamam. Çeyiz seti var. altı bin liraymış şu gördüğünüz. Belinda Ekru. Çok güzel. Şöyle arkadaşlar Karaca'ya geldik. Yepyeni ürünler gelmiş. Onları sizlere göstermek istiyoruz. Harika ürünler.
Şöyle bakalım. iki A bir öde var fırsat. Yani yarısı fiyatın.
Tamam. Şöyle bir bakalım. Mesela bu dört yüz yarısı.
dört yüz altmış diyor. dört yüz altmışın yarısı iki yüz otuz.
iki yüz otuz. Mesela bu o fiyata. Bir de şuna bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Çok tatlılar.
Şunların güzelliği.
Sincap. Bunda da sincap var.
iki yüz altmış diyor. iki yüz altmışın yarısı.
yüz on beş.
Tamam. Şuna bakalım mı?
Yok, yüz otuz.
Tamam. Öyle küçük şeyler olabilir.
Ha.
Şuna bakalım. dört yüz elli diyor. dört yüz ellinin yarısı.
Bunların şöyle bir avantajı var.
Demlik.
Ee, iki al bir öde.
Hı hı.
Şöyle bir bakalım.
Bakayım mı altına? sekiz yüz, dört yüze geliyordu.
Ay, çok güzel bu demlik.
Dur. Onu da şöyle bir.
Şöyle şöyle bir dakika yerine oturtturayım da.
Tamam, dikkat ol, dikkat et.
Hı hı.
Dur.
Kırılmasın. Hı.
Ay.
Ay çok tatlı.
Güzel tencere.
Bayıldım, bayıldım.
Tutun, kapağını tutar mısın? Evet.
Şöyle bir bakalım altına.
yedi yüz.
Yani yedi yüz, üç yüz elli.
Bir dakika. Sen bunu tutuver.
Ver.
Şöyle çok güzel bir mantar ev var.
Ver.
Kavanoz sanırım bu. Ama yapıştırmışlar.
Ben onu sonra tutarım.
Bir dakika, yapıştırmışlar sanki, bunu çıkmıyor.
Sen bırak, ben tutarım.
Bir dakika, şöyle bir göstereyim önce.
Alttan tut, alttan.
Dur dur dur.
Ha.
Şöyle bir göstereyim. Kaç? altı yüz altmış.
Yani altı yüz altmışın yarısı üç yüz otuz.
Şöyle güzel bir ev var. Mantar evi görebilir miyiz?
Tamam dur.
Ben alttan bakayım, sen sadece üstünü kaldır.
Bir dakika. Dikkat edelim de.
Sen eğ, sen, sen eğme. Ben bakacağım alttan.
Sen bak.
bin üç yüz. bin üç yüzün yarısı. yedi yüz elli mi oldu?
bin üç yüzün yarısı.
Kaç oluyor? yedi yüz mü oluyor?
yedi yüz değil.
Yok.
altı yüz yetmiş beş.
altı yüz yetmiş beş, tamam. Bak bak bak.
Bak. Aa, şahane tabaklarına baksana.
Şunu göstereceğim.
Ay bunlar çok güzel. Yeni sezon.
beş yüz ellinin yarısı.
beş yüz ellinin yarısı da iki yüz yetmiş beş eder.
Burada göstereceğimiz bir şey.
Şu var. Şu servis tabağına bakalım.
Dikkatli ol. beş yüz ellidir büyük ihtimalle, biliyor musun?
Bakalım.
altı yüz altmış. altı yüz altmışın yarısı.
altı yüz altmışın yarısı. Bunlar çok güzel ama ya. Bir de şunu göstermek istiyorum da.
Tamam. E bu o.
Aa, kırmızısını görmedik ya.
Ha ha ha.
Tamam, dikkat et. Ha.
Ettim.
Aa, mantarlı çok güzel bunlar ya. Bayıldım bu ürüne.
dört yüz elli.
Şahane tabaklar gelmiş. Bayıldım bunlar arkadaşlar.
altı yüze geliyor.
altı yüze mi geliyor?
Dur onu koymadan bir resim.
Şu güzelliğe bakar mısın? Tam böyle şahane güzelliğine bak. Harika bir ürün. Şunu o kadar harika ki fiyatı dört yüze geliyor.
sekiz yüz, dört yüze geliyor.
Bak şunun güzelliğine bakar mısınız?
Bir resmini çekeyim mi ben onun?
Yine çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bunları da size göstermeden geçmeyelim dedik.
İki al bir ödeymiş yine.
üç yüze geliyor. altı yüz lira. Şunu gösterelim. Bu kaç?
dört yüz.
iki yüze geliyor. Şu zaten aynı. Bir de şu büyüğüne bakalım.
Onun aynısı. Şunun üstündekini alıver.
O büyük tabağı da şöyle. Ay, kabak şeklinde harika.
dokuz yüz. dokuz yüzün yarısı.
dört yüz elli.
Tuzluklar çok tatlıymış.
Ha, ne kadarmış?
Yazmıyor. Yazıyor dokuz yüz. dört yüze geliyor.
dört yüz elliye geliyor.
Ha.